Merhaba. Bu videomuzda bir dik açıyı pergel yardımıyla 3 eşit parçaya, yani 30'ar derecelik 3 açıya nasıl bölebiliriz? Bunu göstereceğiz. Öncelikle bir dik açı çizeceğim. Bu dik açıyı en basit nasıl çizebilirim? T cetveli yardımıyla yatay çizgimi çiziyorum. Daha sonra gönyelerimin 90 derecelik açısıyla da bu çizdiğim doğru parçasına dik bir doğru parçası daha çiziyorum. Gördüğünüz gibi şu aradaki açı 90 derece. Hemen noktalarımı da yazayım. Örneğin A noktası olsun, B noktası olsun ve C noktası olsun. Şimdi buradaki 90 derecelik açıyı 3 eşit parçaya nasıl bölebilirim? Onu görelim. İlk yapacağım şey pergelimi şu doğru parçasının biraz daha fazlası olacak şekilde açıp bir yay çiziyorum. Bu yayı çizdikten sonra ikinci yapacağım şey pergeli asla bozmadan önce şu kesişim noktalarından birine, ki bunlara isim verelim. Şurası D noktası olsun. Burası E noktası olsun. Pergelin açıklığını hiç bozmadım. Önce D noktasından bir yay çizdim. Daha önce ED yayını kesecek olan bir yay. Sonra yine hiç bozmadan E noktasına pergelimi koydum ve bir yay daha çizdim. İşte burada görmüş olduğunuz noktalar F olsun, G olsun. F ve G noktalarından geçen bir doğru veya F ve G noktalarının B noktalarıyla B noktasıyla birleşiminden oluşacak olan doğrular bu 90 derecelik açıyı tam olarak 3 eşit parçaya bölmüş olacaklar. Şöyle bir diğer doğru parçamı da çizdim. Evet. Gördüğünüz gibi çok basit bir işlem. 90 dereceyi 3 eşit parçaya, 3 eşit açıya bölmüş olduk. 30'ar dereceden 3 tane açım olmuş oldu. Evet, bu videoyu da burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.